Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te bugün üçüncü kez karşınızdayız. Çünkü cumartesi günleri 3 yarış programı oluyor. Sıra geldi 19 Temmuz akşam Diyarbakır programına. Her zaman olduğu gibi 6 koşu bulunmakta. İsterseniz hemen tahminlere geçelim. Kısa bir video olacak. Birinci koşuyla saat 21'de altılı ganyan başlıyor Diyarbakır Hipodromu'nda. Favorimiz 2 numaralı Raziye Tay olacak burada. Bu arada bu yarış şart 2 dişilere mahsus 4 yukarı Arapların 1900 kum yarışı. 2 numaralı Raziye Tay ile başladıktan sonra grubun handikap puanı olarak en yüksek ismi 1 numaralı Cinderella yazılmalı diye düşünüyorum. Necmi Altın'la ilerleyen yaşına rağmen. Daha sonra burada 7 numara Javaranok, Burak Bektaş ve 5 numara Hoşgül Aziz Akdemir'le yazdık. Sıralama 2, 1, 7, 5. İkinci koşu şartı 19 2 yaşlı İngilizlerin 1200 kum yarışı. Burada ise favorimiz 1 numaralı Black Divine olacak istikrarlı yarışlarıyla. Rakipleri ise 3 numaralı Astorat olabilir. 5 numara Kaplan Ateşi'nde Ferit Yardımcı var yazdık ve 9 numara Queen of Victory Ahmet Hasan Bayar ile son ikinciliğine istinaden yazdık. Sıralama 1, 3, 5, 9 şeklinde oldu ikinci ayakta. Üçüncü koşu üçüncü ayakta bankomuz olacak. Şart 2 dişilere ait 3 yukarı İngilizlerin 1900 kum yarışı. Yani burada bir ya 1 numara ya 2 numara arasında yarışı ben görüyorum. Fakat tercihimi ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Moonfair'den kullanmak istedim. Necmi Altın'la 1 numara bankomuz oldu bu koşuda. Üçüncü koşu 1 numara tekimiz. Dördüncü koşu şart 3, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre yarışı 8 at start almakta. 3 at söyleyeceğim. 1 numaralı Mr. Nadir Mehmet Emin Doğan. 6 numaralı Roberto Dinamit Ferit Yardımcı ve Eküler'den 5 numaralı Regal Necmi Altın. Dördüncü koşudaki sıralama 1-6-5 şeklinde oldu. Beşinci koşu 5 atlı bir yarış. Şart 3 aynı zamanda yamak bir yarış, yani apranti koşusu 4 yaşlı Araplar 2000 kuma çıkıyor. Normalde bu koşuda tek atabilirdik aslında ama iki safkan arasında çok kaldık. Ayırmak istemedik. Ya 4 numaralı Yalnız Baba'nın kazanmasını bekliyorum ya da 2 numaralı Yılmaz Şah'ın. Şimdilik 4-2 yazıyorum duruma göre. Tek atabiliriz burada bir safkana. Şimdilik ama 4-2 2 atla geçiyoruz. Ve son koşu handikap 15. Programın belki de en zorlu yarışı burası. Diğer koşular zaten çok az atlı. Çok fazla da sürpriz çıkacağını düşünmüyorum ilk 5 koşuda. Ama son koşu biraz denk isimler var. Favorimiz 3 numara KNX Cement. Rakibi 4 numara Tuğkan Kıtay, Necmi Altın. 5 numara Dobar Ferit Yardımcı. 6 numara Ekürlerden Mazlum Ağa ve 8 numara Kallavi Burak Bektaş. Sıralama 3, 4, 5, 6 ve 8 şeklinde oldu Diyarbakır'da son koşuda. Böylece 6 koşuyu Kısaca değerlendirdik. Sizler de kendi fikirlerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yazamadıysanız hızlı bir video oldu çünkü web sitemizden tüm şablonlarımıza bakabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.